Niye inandırdın beni aşkına? Niye bana hayaller kurdurttun? Ettin. Hemen pes ettin ya. Ben benim için mücadele edeceğine inanmıştım. Sana inanmıştım. Ama sen benden vazgeçtin.
Vazgeçmedim.
Vazgeçtin!
Nasıl yar diyeyim ben böyle yare, ben böyle.
Yar gelsin, yarim gelsin, gelsin de murada ersin. Yeter bu çektiklerim, gönlüme bahar gelsin.
Aldım ele kalemimi, kaşın gözün yakar.
Oğlum sana bu kızı isteyek diyor. Ben diyorum ki ana o kız kapkara ben almam diyor.
Ben bu dedeyi çok
Oğlum akıllı ol diyor. Bunu alak diyor. Bunda alan olur mu la dedim. Vallahi böyle. Bunda alan olur mu la dedim. Bir şey diyeyim de menekşeymiş bilmemiştim ben. Menekşeymiş. Biz sarı çiçeği görürmüştük. Kırmızı gülü görürmüştük. O menekşeymiş. Nikahımız ruhlar aleminde kıymışlar. Orada Hatice'mi bana vermişler. 51 yıl bize sınır koymuşlar. Günü gelince gitti. Mevsimimiz bahar değil güzüdür. Hatice'm de bir esmercik kızıdır. İnek kargaşandı, boy nergizidi. Beni öksüz koydu gitti Hatice. Demek ki sevik de ağlıyor. Ama birinci Hatice, Peygamber Efendimizin Hatice'si, ikinci Hatice bu Hatice. Dünyaya gelen. O kadar iyi.
Bunca yıl nasıl uzak kaldım? Neden sana geri dönmedim? Ama değişebileceğine dair tek bir belirti var mıydı Zebella? Bensiz daha iyi olur sandım. Evet yanıldım. Bunu şimdi anlıyorum. Neden susuyorsun? Konuşsana Zebella. Durma. Bağır, çağır, bir şeyler söyle.
Seni kaybettiğim günkü kadar güzelsin.
Hiç böyle olmamıştım. Bilenlere sordum. Aşk bu dediler.
Hasretim karıştı gözyaşlarıma, seven kalbim sarhoş, ben sarhoş oldum.